Derbi sonrası yönetim tarafından Mourinho ile bir görüşme gerçekleşti mi?
Şimdi yaklaşık senelik bir milyon T L civarında bonuslarla bir ücreti var, yıllık ücreti var. Ama yönetimin beraberliğe prim verme gibi bir durumu, yani böyle bir olay doğru değil. Gelecek sezon için Kostic'in satın alma opsiyonunu kullanmayı planlıyor. Avrupa Ligi'nde favori olma söylesin de kafasının bir köşesinde Avrupa Ligi finalini yazdı.
İrfan yirmi beş, muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe Galatasaray derbisinden bir puanla ayrılabildi. Mutlak kazanması gereken bir maçtı. Derbi sonrası yönetim tarafından Mourinho ile bir görüşme gerçekleşti mi?
Derbi sonrası aslında yani oynanan futboldan daha çok tartışmalarıyla gündeme geldi. Mourinho'ya Fenerbahçe yönetiminin tam destek verdiğini söyleyebiliriz. Hocasının arkasında. Uzun vadeli planlar oldu. Zaten Mourinho ile uzun vadeli planlar var. Ve şampiyonluğa da Mourinho ile ulaşacaklarına inanıyorlar. Her ne kadar bir puan alınsa da altı puanlık artık tabii bir de Galatasaray'ın ikili avaraj avantajı var. yedi puanlık bir e, puan farkı var. Ama Fenerbahçe yönetimi e, şampiyonluğa inançları, Fenerbahçe yönetimi şampiyonluğa inançları tam. Teknik direktör Jose Mourinho ile de Başkan Ali Koç da bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii bu tartışmaların uzağında Mourinho'nun arkasında olduklarını vurguladı e, ve kesinlikle onunla e, başarıya ulaşacaklarını inandıklarını belirtti. Fenerbahçe yönetiminin şeyi, bakış açısı şu: bu sezon üzerinde şampiyon olmasa dahi Fenerbahçe Mourinho ile devam etmeyi düşünüyor.
Bunu zaten başkan da açıklamıştı.
Evet, devam etmeyi düşünüyor. Kesinlikle hani aksi bir görüş söz konusu değil. E, Ve ama bu sezon özelinde de Fenerbahçe'de hala şampiyonluk inancı üst düzeyde, fikstür avantajı olduğuna inanıyor Fenerbahçe. Teknik direktör Jose Mourinho da aynı şekilde düşünüyor ve bu puan farkını kapanarak, kapatarak Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ulaşacağına inanıyorlar.
Mourinho demişken Mourinho'da devam edelim. Şimdi derbi performansı açıkçası Mourinho'nun eleştirildi. Çünkü daha fazla, daha cesur bir oyun oynaması bekleniyordu Mourinho'nun. Özellikle mutlak kazanması gereken bir maç olduğu için. Mourinho'nun bu oyun tercihini neye bağlıyorsun? Evet, ilk e, yarı hatta belki maçın genelinde çok iyi bir savunma anlayışı vardı Fenerbahçe'nin ama hücum konusunda da bir hayli kısırdı. Neden altmış beşten yetmişten sonra tabiri caizse hani topyekün bir saldırıya, bir hücuma çıkmadı Fenerbahçe? Bunu neye bağlıyorsun? Ve bununla alakalı bir hani görüşme yapıldı mı Mourinho'yla?
Yok. Mourinho'nun oyun sistemi bu. Aslında Fenerbahçe'nin oyun anlayışına baktığın zaman bir sistem takımına doğru dönüyor Fenerbahçe. Yani Galatasaray'ın hücum anlamında neredeyse tamamen etkisiz hale getirdi Fenerbahçe. sıfır nokta on iki gol beklentisi var. Sadece bir tane seksen sekizinci dakikada bir tane isabetli şutu var Galatasaray'ın. E, Fenerbahçe ise bir nokta on üç gibi bir gol, gol beklentisine sahip ve on şut çekmiş, dördü isabetli. Aslında baktığında Fenerbahçe'nin tek eksiği oradan savunmadan çıkarken final paslarını yapamamasıydı. Belki final paslarını yapabilse Fenerbahçe daha farklı bir şekilde konuşuyor olabilirdik. üç tane pozisyonu var Fenerbahçe'nin. Kaleci Muslera'nın kurtardığı, Oğuz Aydın'ın şutu, Djiku'nun kurtardığı, Djiku'nun, Djiku'nun kafa vuruşunda kurtardığı bir şut var. Yani baktığında Fenerbahçe pozisyonlara girdi ama final paslarını çok fazla değerlendiremedi. Mourinho'nun şu konuda eleştirebiliriz. Son on beş yirmi dakikada Daha oyuncu değişiklikleri konusunda daha hücum ağırlıklı oyuncular alabilirdi. Mesela İrfan Can Kahveci'yi tercih edebilirdi. Tercih etmedi. Talisca'yı, Talisca oyunu aldı. İşte Mert Müldür, Oğuz Aydın çıktı, Mert Müldür girdi. Çağlar'ı çıkardı. Sarı kartının doğduğu için yine bir savunma oyuncusu aldı. Aslında biraz da hoca herhalde şunu düşündü. Bir puan benim şampiyonluk şansımı devam ettiriyor ama buradan olası bir gol yersem şampiyonluk yarışından tamamen kopacağım düşüncesi de hakim olmuş olabilir. Ama şunu söyleyeyim, hedefi tamamen kazanmaktı. Kazanmak üzerine bir e, planlama e, yapmıştı Mourinho. Ancak dediğim gibi final paslarını Fenerbahçe yapamadı. Özellikle savunmadan hücuma geçişlerdeki o pas tercihlerindeki hatalar sonucu bu sonucu beraberlikle Fenerbahçe'nin sahadan ayrılmasına neden oldu. Hoca da zaten oyuncularıyla yaptığı analiz toplantısında da bunu dile getirdi. Takımın performansından memnun olduğunu vurguladı. Özellikle takım savunması anlamında gerçekten memnundu. Orta saha oyuncularının, keza savunma oyuncularının performansından oldukça memnun ama buradan savunmadan hücuma geçişlerde ki pas kalitesinin kalitesinden memnun değil hoca ve buradaki analizlerle oyuncularına bunu net bir şekilde gösterdi.
Beraberlikle sonuçlandı maç. Sosyal medyada da yanılmıyorsam ilk bunu Serhat Akın dile getirdi kendi çıktığı Sports Dijital YouTube kanalında. Beraberliğe prim verildi. E, beraberlik priminden bahsetti.
Yok, öyle bir şey yok.
Böyle bir durum var mı?
Yok, beraberliğe bir prim durumu söz konusu değil. Herhangi bir böyle bir durum değil. Fenerbahçe eğer galip gelmiş olsaydı iki milyon euronun üzerinde bir galibiyet primi vardı. Aslında bu da oldukça yüksek bir galibiyet primiydi. Ama yönetimin beraberliğe prim verme gibi bir durumu, yani böyle bir olay doğru değil. Bilmiyorum, herkesin bir haber kaynağı vardır ama benim aldığım bilgiler ve yönetim tarafı da kesinlikle bunu doğrulamıyor. Zaten Fenerbahçe'de beraberliğe hiçbir zaman prim verilmez. Fenerbahçe'de tek prim verilecek nokta galibiyet primidir. Hatta burada şöyle söyleyeyim, bu sezon özelinde Eyüpspor maçıyla başlayan bir süreç var prim anlamında. Normalde zaten prim durumu da söz konusu değildi. Ama Galatasaray derbisi için özel bir prim vardı. Ama bu sadece galibiyet için belirlenen bir primdi. Beraberlik için herhangi bir prim belirlenmedi, onu söyleyeyim.
Derbide birazcık daha kalmak istiyorum oyuncu değişiklikleri özelinde. Sen de aslında az önce vurguladın bunu. Şimdi derbilerde yerli oyuncular tabii önemli bir rol oynuyor abi. Hem buradaki havayı bir havayı bildikleri için, o derbi ruhunu daha iyi taşıdıkları için bir Mert Hakan Yandaş ya da İrfan Can Kahveci tercihi yapılamaz mıydı? Buradan dolaylı olarak da tabii İrfan Can Kahveci'yi de sormak istiyorum. Uzun zamandır aslında forma giymiyor ilk on birde.
Ben de merak ediyorum mesela İrfan Can Kahveci'yi hoca neden tercih etmiyor? Özellikle senin de bahsettiğin gibi İrfan Can Kahveci bu maçların da oldukça etkili olabilecek bir isimdi. Özellikle belki son ilk on bir oynamasa belki sonradan oyuna dahil olduğunda işte hem İrfan Can'ın çalım özelliği olan işte ceza sahası noktasına girebilir, hem de ceza sahası dışından Etkili şutları olan bir isim. Dolayısıyla hoca neden tercih etmiyor? Herhangi bir sakatlığı yoktu. Antrenmanların tamamında takımla birlikte çalışmıştı. Bu tamamen teknik heyet tercihi. İrfan Can Kahveci'yi çok fazla düşünmüyor. Hatta bir rotasyon oyuncusu konumuna geldi. Geçen sezon ilk on birin değişmeziydi. Ancak Mourinho'yla rotasyon oyuncusu konumunda İrfan Can Kahveci. Cenk Tosun'u da ekleyebiliriz buna. Cenk Tosun'u da mesela hiç tercih etmedi. Yani burada hocanın Mert Hakan'ı orta sahada Amrabat yerine tercih edebilirdi. Çünkü bu derbiyi burada hani o oyuncuların de hem Galatasaray derbisini daha farklı motivasyonla oynayacak olması, daha oynayacak olması nedeniyle bu, bu tercihleri yapabilirdi ama Mourinho'nun hem Mert Hakan olsun, hem İrfan Can Kahveci olsun, hem de Cenk Tosun üzerinde çok fazla ilk on birde düşünmüyor. Onları rotasyon oyuncusu olarak düşünüyor.
Yani Talisca yerine belki Cenk Tosun girse.
Valla ben Talisca oyuna girdikten sonra Fenerbahçe bir kişi eksik oynadı aslında söyleyeyim. Yani biraz eksik olduğunu, yani maç eksik olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Hatta Talisca madem oyundan, oyuna alınacaksa bile daha erken oyunu alabilirdi. Çok şimdi Talisca'nın da son on dakika uzatmalar, son uzatmalarla beraber uzatmalarla son on dakika oyuna dahil oldu.
Tabii seksen gibi, seksen iki gibi falan galiba.
E, o da çok bir varlık gösteremedi. Tabii Cenk Tosun dahil edilebilir, İrfan Can Kahveci dahil edebilir. Tadic oyundan çıkarılıp o bölgede on numarada İrfan Can Kahveci'yi değerlendirebilirdi. Hocanın tercihi tamamen. Ama burada hani dediğim gibi İrfan Can Kahveci'nin herhangi bir sakatlığı yoktu. Oyuncu derbiye konsantreydi ama teknik heyet tercihi nedeniyle oyuna dahil edilmedi.
Tadic ve Dzeko'nun tabiri caizse büyük maçlardaki bu performansını nasıl değerlendiriyor Mourinho?
Tadic'in büyük maçlarda, şöyle söyleyeyim, Tadic geçen sezon sadece, yani Tadic'in sadece Galatasaray maçlarında golü yok.
Bir de asisti de yok.
Ne Ne gol ne asist yapabilmişti. dört Galatasaray derbisi oynadı ama onun haricindeki Beşiktaş derbilerinde, Trabzonspor'la oynanan maçlarda hem gol hem de asist katkısı var. Bu sezon oynanan Beşiktaş derbisi zaten bir sıfır bitti. O maçta da gol katkısı veremedi. Tabii gol de atamadı. Dolayısıyla yani Tadic'in büyük maçlarda, özellikle Galatasaray maçlarında bir gol ve asist katkısı olmayınca tabii tartışılıyor ama Tadic çok önemli bir oyuncu. Ha, bu maç özelinde sonradan belki yani rotasyonda tabi tutulup yedek bekletilip sonradan oyuna dahil olabilirdi. Adana Demirspor maçında olduğu gibi. E, o zaman belki daha etkili bir performans ortaya koyabilirdi. Çünkü bence derbinin en etkisiz oyuncularından bir tanesiydi derbi.
Kesinlikle.
Çok fazla bir varlık gösteremedi. Ancak doksan dakika boyunca sahada kaldı. Teknik direktör Jose Mourinho ondan vazgeçmedi. Az önce de söyledik. İrfan Can Kahveci mesela değerlendirebilirdi on numara pozisyonunda. Veya daha farklı bir şekilde Amrabat, Fred, Szymański üçlüsüyle orta sahayı daha mücadeleci bir orta saha haline çevirebilirdi. Ama hocanın tercihi. Şimdi tabii berabere kalınca tercihler de konuşuluyor ama orada bir, bir gol atmış olsaydı çok daha farklı şeyler konuşurdu.
En doğal olarak. Ama konuşulacak tabii.
Aslında hocanın e, oyun planı büyük oranda tuttu. Galatasaray'ı çok e, etkisi, yani hücum anlamında etkisiz halde etkisiz kıldı.
Ama sen de golü bulamadın.
Ama ama hücum anlamında kendisi de, sen de Fenerbahçe aslında hücum pozisyonlara girdi. Ama dediğim gibi final pasları ve son pas tercihlerindeki hatalar nedeniyle istediği sonucu alamadı sahadan.
Performansı yükselen oyunculara baktığımızda bunların başında hakikaten son zamanlardaki performansıyla Filip Kostic geliyor. Satın alma opsiyonu var. Fenerbahçe bu opsiyonu kullanmayı düşünüyor mu sene sonu?
Fenerbahçe tabii sonra özellikle üçlü, üçlü savunmaya geçtikten sonra Filip Kostic'in de gerçek mevki sol kanata dönmesi onun performansının da artmasına neden oldu. Ayrıca Yusuf Akçiçek'le de iyi bir uyum yakaladılar solda. Fenerbahçe yönetimi de gelecek sezon için Kostic'in satın alma opsiyonunu kullanmayı planlıyor. altı milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Ancak oyuncunun tabii Fenerbahçe yönetimi kulübüyle masaya oturacak ve burada bu opsiyonu daha makul seviyelere çekmeyi planlıyor. Fenerbahçe tabii Kostic de Fenerbahçe'de oynamaktan mutlu. Fener, o da Fenerbahçe'de kariyerini devam ettirmek istiyor. Sezon sonunda bu görüşülüp masaya yatırılacak ama şu anda Fenerbahçe Kostic'in performansından memnun ve satın alma opsiyonunu kullanmayı, yani oyuncuyu kadroya katmayı planlıyor.
Aynı zamanda tabii Skriniar'ı da sormak isterim sana.
Skriniar da Fenerbahçe'nin önemli transferlerinden devre arasında ben önemli bir transfer çalımıydı. E, ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu gösterdi. Fenerbahçe'de oyuncunun bonservisini almak için şartları zorlayacak sezon sonunda. Onu da kadroda tutmak istiyor. Gelecek zaten planlama aslında sadece bu sezon üzerinde değil, devre arasında yapılan transferler biraz da gelecek sezonun da planları doğrultusunda yapılan, kadro planlaması doğrultusunda yapılan transferlerden. Fenerbahçe Skriniar'ı kadroda tutmak istiyor. Bunun için sezon sonunda şartları zorlayacak. E, Skriniar'ın kulübüyle masaya oturacak. Belki yeniden kiralama olabilir ya da uygun bir bonservis bedeli olursa da oyuncuyu kadroya katmayı hedefliyor Fenerbahçe.
Defans hattından devam edelim. Yusuf Akçiçek kimlerin radarında şu an?
Bence Fenerbahçe'nin önemli bir transfer çalımıdır Yusuf Akçiçek. Hep Skriniar'dan bahsediyoruz. Galatasaray altyapısından Fenerbahçe altyapısına geldi. Onun transfer süreci de çok ilginç. Galatasaray'ın altyapı teknik heyeti oyuncuyu yeterli görmüyor. Hoca kararı nedeniyle gönderiliyor. O zaman Fenerbahçe'nin altyapı koordinatörü, e, altyapıda görev yapan e, Serap Pekmezci'ye ulaşıyor ailesi. Ve Serap Pekmezci Galatasaray hoca teknik heyetini arayarak e, bu, bu oyuncuyla ilgili herhangi böyle bir karar aldınız mı diyor. Evet diyor, aldık. Bir hoca kararı deniliyor. O zaman hemen ailesini çağırıyor ve Dereağzı'na gelerek ailesi birlikte imza atıyor Yusuf Akçiçek. Ve Yusuf Akçiçek ilk başta geldiği zaman da biraz bocalıyor e, altyapıda da. Ama daha sonra e, hem altyapıda kendini kanıtlıyor, daha sonra da A, A takımda idmanlara çıkıyor ve şu anda da Mourinho ile beraber A takımın değişmezler arasında ismini yazdırdı. E, sol stoper olarak görev yapıyor Mourinho'na. bir doksan üç boyunda, iki ayağını da kullanabilen bir oyuncu. Sol ayağını da e, bir orta saha oyuncusu gibi etkili kullanıyor. E, iki Anderlecht maçı ki kariyerin ilk derbi mücadelesinde de bence kusursuza yakın bir mücadele ortaya koydu Galatasaray karşısında.
Kesinlikle.
E, ikili mücadelelere girmekten çekinmedi, sorumluluk almaktan çekinmedi ve ayağı titremeden azından genç bir oyuncu, on dokuz yaşında yeni girdi. Şu anda Bayern Münih'in scout şefi tarafından takip ediliyor ve oyuncunun sadece bu derbideki performansı değil, Anderlecht maçında da takip ettiler.
Öyle mi?
Yani bundan sonra Yusuf'un oynayacağı, Yusuf'un oynayacağı ve süre alacağı her maçta Avrupa'nın scout ekipleri tarafından takip ediliyor. Sadece Bayern Münih değil, Avrupa'nın üst düzey kulüpleri, Napoli, Milan, Aston Villa, Premier Lig'den kulüpler Yusuf Akçiçek'i takip ediyor. Sözleşmesinde herhangi bir serbest kalma bedeli yer almıyor. Sezon başında Fenerbahçe profesyonel sözleşme imzalamıştı. Sözleşmesini yenilemişti oyuncunun. iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi var Fenerbahçe'de. Şimdi yaklaşık senelik bir milyon T L civarında bonuslarla bir ücreti var. Yıllık ücreti var. Fenerbahçe yönetimi de oyuncunun bu performansının ardından yıllık ücretinde de iyileştirme yaparak oyuncuyla bir tabii yüksek bedelli de tabii sözleşmesi yüksek bedelli bir serbest kalma bedeli de koymayı planlıyor Fenerbahçe yönetimi. Uzun bir Fenerbahçe'de çok fazla belki izleyemeyeceğiz. <clears throat> Çünkü ben ben sezon sonu gideceğini düşünmüyorum ama ama şöyle söyleyeyim, çünkü düşünmüyorum ama şöyle, şöyle söyleyeyim, çok üst düzey Avrupa'nın beş büyük liginde çok üst düzey bir takıma transfer olacaktır ve belki de Türk futbolunda <clears throat> en yüksek bonservis bedeliyle transfer olacak oyunculardan birisi olacağını düşünüyorum ben.
Sene sonu direkt gideceğini mi düşünüyorsun? Ha, düşünmüyorsun.
Çünkü gelişimini halen sürdürüyor ve Mourinho gibi çok <clears throat> tecrübeli bir teknik adamla çalışıyor olması onun adına da çok büyük bir kazanç. Teknik direktör Jose Mourinho onunla yakından ilgileniyor. Eksiklerini söylüyor, hangi yönlerini geliştirmesi gerektiğini söylüyor. Bu oyuncu da tabii Tadic gibi, Dzeko gibi tecrübeli isimlerle, te-, işte Skriniar gibi savunmada, Diego Carlos, Çağlar, Djiku gibi isimlerle birlikte forma giyiyor olması ve onlardan tabii onlarla beraber aynı takımda oynayarak onlardan kazandığı tecrübelerle de beraber Fenerbahçe'nin değişmezler arasına girdi. Önceden dört stoper sayıyorduk. Belki Yusuf Akçiçek'i sadece Türkiye Kupası maçlarında değerlendirebilecek bir oyuncu olarak gör-, gör-, görüyorduk. Ama şu aşamada şu anda Fenerbahçe'de beş stoper sayıyoruz ve Djiku, Çağlar, Diego Carlos, Skriniar ve Yusuf Akçiçek. Bu Yusuf Akçiçek hani dört oyuncu ne kadar forma şansı varsa Fenerbahçe ilk on birinde Yusuf Akçiçek'in o kadar forma şansı var. Hatta Yusuf Akçiçek son maçtaki performansıyla bir adım diğer oyuncuların önüne geçtiğini söyleyebiliriz. Sol stoperde Fenerbahçe'nin ilk on birinin değişmezi arasında ismini yazdırdığını ifade edebiliriz.
Stoperlerden devam edelim. Sakatlıklar, Diego Carlos. Hatta Oosterwolde'yi de sormak istiyorum. O ne durumda? Ve genel bir sakatlık durumları nasıl abi? Bize bahseder misin?
Djiku ve Çağlar artık takıma döndü. Tabii Djiku ve Çağlar'ın dönüşüyle birlikte stoperde yaşanan sıkıntı artık giderim, gitmiş, giderilmiş oldu. Çünkü e, stoperdeki sakatlıklarda Amrabat stoper mevkinde forma giyiyordu. Bir, dört maç yanılmıyorsam dört ya da beş maç stoper mevkinde forma giymişti Amrabat. Artık Amrabat gerçek mevki orta sahaya dönecek. Çünkü Djiku ve Çağlar artık doksan dakika oynayabilecek düzeye geldi. Diğer taraftan Diego Carlos'un tedavisi olumlu yönde ilerliyor. Bu hafta e, tabii hem kupa mücadelesini oynamayacak hem de hafta sonu oynanacak mücadelede forma, Antalyaspor mücadelesinde forma giyemeyecek Diego Carlos. Gelecek haftadan itibaren kontrollü olarak saha çalışmalarına başlamasını bekliyoruz ve bay geçirecek haftanın ardından Samsunspor deplasmanında Diego Carlos da kadroda yer alacak. İsmail Yüksek, o da Bireysel çalışmalara başladı, saha koşularına başladı. Onun da gelecek haftadan itibaren takımla birlikte çalışmalara kat-, katılmasını bekliyoruz. <coughs> Ve Glasgow Rangers'la oynanan mücadelede kadroda yer alacaktır. Glasgow Rangers mücadelesine tabii Fred ve Osayi Samuel sarı kart cezası olduğu için oynayamayacak. Dolayısıyla İsmail Yüksek'in dönüşü de orta saha rotasyonu için teknik direktör Jose Mourinho'nun elini oldukça rahatlattı. Oosterwolde ise tabii tedavisini ve çalışmalarını burada sürdürüyor. Rehabilitasyon sürecini İstanbul'da Can Bartu tesislerinde sürdürüyor.
Ne zaman tamamen iyileşir sence?
Ee, Oosterwolde'nin şöyle söyleyeyim, Mayıs ayı itibariyle takımla birlikte çalışmalara katılmasını bekliyoruz. Yani Mayıs ayı itibariyle antrenmanlara başlayacaktır, toplu antrenmanlara başlayacaktır. Sezon başı kampında da yüzde yüz hazır halde yeni sezona katılacağını düşünüyorum. Diğer taraftan Becao'nunki, Becao biraz daha onun daha ciddi bir sakatlığı vardı. Ee, Becao'nunki ise o da sezon başı kampına yetişmesi biraz zor. O da ilerleyen, yani o da Ağustos Eylül gibi takıma dönecektir diye düşünüyorum.
Şunu da sormak isterim tabii. İnsanların da aklına geliyor şimdi. Lig gitti gözüyle bakan bir kesim var. Çok da haksız sayılmazlar. Çünkü on iki maç kaldı. Artık rakibinin puan kaybetmesini bekleyeceksin ve senin de bütün maçları kazanman lazım. Olamaz mı? Tabii ki olabilir. Futbol buna açık bir şey ama tabii şuraya da bir e, sormak istiyorum. Fenerbahçe yönetimiyle, teknik heyetiyle, oyuncularıyla tüm rotasını, ağırlığını Avrupa'ya çevirdi mi?
Şöyle söyleyeyim, lig bitti olarak görmüyorlar. Daha yeni e, yani hem Fenerbahçe yöneticilerle konuştuğumuzda lig bitti gözüyle bakmıyorlar. Halen şampiyonluk şansının olduğunu inanıyorlar ve Fenerbahçe'nin şamp- fikstür avantajını da kullanarak <coughs> şampiyonluğa ulaşacaklarını vurguluyorlar. Tabii diğer taraftan hani şimdi gerçekçi bakmak lazım. İpler Fenerbahçe'nin elinde değil. Galatasaray'ın çok büyük bir avantajı var.
Tabii.
altı puan, ikili avarajı katarsak da yedi puan. Galatasaray'ın yedi puan, yani iki, bir, iki, iki beraberlik bir mağlubiyet hakkı var Galatasaray'ın. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin de tüm maçlarını kazanması gerekiyor. Aslında hani Galatasaray puan kaybedecektir. Kaybedebilir. Futbol bu. Ee, zorlu da bir e, fikstürü var. Ama Fenerbahçe kalan maçların hepsini kazanacak mı soru işareti bu. Yani Fenerbahçe'nin oynadığı futbolla tüm maçlarını kazanabilir mi? Bence burada bir soru işareti var. Çünkü her ne kadar içeride oynasan da Beşiktaş'ta, Trabzonspor'la da Fenerbahçe'de içeride karşılaşacak. Dolayısıyla bu maçları da kazanması gerekiyor. Samsunspor maçı var. Oynayacak Fenerbahçe. Dolayısıyla ben Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünüyorum. Ama diğer taraftan Fenerbahçe her maçını kazanır mı? O benim kafamda soru işareti o. Avrupa'ya mı odaklandı? E şimdi Fenerbahçe'nin hedefi tabii ki Avrupa. Avrupa Ligi'nde özellikle Mourinho Avrupa Ligi'nde çok önemsiyor.
Tabii oraları çok önemsediğini biliyoruz.
Çok önemsiyor. Avrupa Ligi'nde de en azından e, finale kadar yükselmek istiyor. Fener, Fenerbahçe maç maç düşünüyor. Önce Glasgow Rangers mücadelesi. Glasgow Rangers maçını kazandıktan sonra da zaten Roma var. İşte Tottenham, kura ağacına baktığın zaman Fenerbahçe'nin e, hedefi maç maç düşünüp çıkabildiği en yüksek noktaya çıkmak. Ama Mourinho'nun hedefinde Avrupa Ligi'ni kazanmak var. Bunu da söyleyeyim. Fenerbahçe'nin hedefi Avrupa Ligi'ni kazanmak. Bu ne kadar gerçekçi bir hedef? Hep birlikte göreceğiz.
Vallahi olabilir abi. Neden olmasın ki?
Olabilir.
Yani e, Rangers'ı elersen Roma ile Atletico Bilbao'nun galibiyle eşleşeceksin.
Evet.
Yani Fenerbahçe'de evet Atletico, sonra Tottenham, Manchester United, Tottenham finalde geliyor biliyordu galiba.
Ondan sonra Tottenham, ondan sonra Tottenham. Yani bilmiyorum ama ona değil.
Yani e, özetle şunu demek istiyorum. Sonuçta bunlar iki ayaklı, finali saymazsan iki ayaklı maçlar. Şimdi Mourinho gibi bir hocam varsa e, kadron da kötü değil. Atletico Bilbao'yla da Roma'yla da bence e, Tottenham'la da Tottenham'la da oynarsın yani.
Kafa kafaya oynayan kafa Şöyle söyleyeyim bir de
Hani bence hiç hayalperest bir hayal şey e, ütopik bir hayal değil bence yani.
değil, gerçekçi Mourinho her ne kadar Avrupa Ligi'nde favori olma söylesinde hedefini, yani kafasının bir köşesinde Avrupa Ligi finalini yazdı. Orada oynamak istiyor, orada yer almak istiyor ve bunun için de mücadele ediyor Fenerbahçe. Ama maç maç düşünüyorlar. Her maç özelinde Glasgow Rangers'ı önce geçip ondan sonra bir sonraki tura bakacaklar.
Doğru olan da o zaten.
Fenerbahçe'nin son üç senede de baktığın zaman Avrupa'da bir grafiği var. Son on altı turuna, hem geçen sezon, bir önceki sezon UEFA Avrupa Ligi'nde son on altı turu, Konferans Ligi'nde son on altı turu kaldı Fenerbahçe. E, bu sezonda son on altı turunda kaldı UEFA Avrupa Ligi'nde. Dolayısıyla son üç sezonda e, bunu Mart ayına kalan şu anda tek Türk takımı olarak görüyoruz. Avrupa Ligi'nde aslında e, bu sezonun şampiyonu direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidecek.
Evet.
Bu açıdan çok önemli. Ama bunu sağlayan etmenlerden bir tanesi de Fenerbahçe'nin son yıllarda Avrupa Kupalarında elde ettiği başarının önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz.
Tabii.
Artık bu bir Fenerbahçe'de Avrupa'da başarı da bir gelenek haline geldi. Yani o yüzden Avrupa'yı hiçbir zaman e, ikinci plana atmıyor. Hatta daha fazla ön, e, öne çıkartıyor Fenerbahçe. Yönetimi de, teknik heyeti de bu sezonun hedefi UEFA, UEFA Avrupa Ligi'nde final oynamak.
Ağzına sağlık abi. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.